Herkese merhabalar. Böyle miniş denilen oyuncaklar yeni çıktı ve hayranlar böyle uçmaya başladı havalara. Aslında size göstereyim. Bu tipleri yakınlaştırdığımızda bu tipi eskiden birileri benzer birisi vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Eski minişler ve yeni minişlerin doğalları nedir söyleyeyim? Kedi miniş. Kedi miniş her yerde bulunmaz ve kedi minişin bir seti var. O da sosis köpek, kedi ve ne? Şu ve bir şeyler çıkıyordu yanında. Çıkmıyordu başka bir şey. Sosis köpek. Şu köpek ve kedi. Arkadaşlar kedi minişin setlerini her yerde bulamıyor olabilirsiniz. Tamam. Bütün videolarda şöyle göstereyim size. Diyorum. Öyle çekilirdi. Mesela videolarımda sandalye dizen bir tane video var ya. Onlar miniş bulamayanlardan böyle Enchantimals'lara karar verin. Enchantimals'ların böyle sağlam bir oyuncak olduğunu biliyorum. Ama kamerayı yakınlaştırdığımda simli miniş değil bu. Bir, bir ne söyleyeyim mi? Bakın şimdi anlayacaksınız. Bunlar simli miniş değil. Ve bunları böyle slime'lar hep yanınıza çıkmaz arkadaşlar. Minişlerde bir şey eksik. Ben biliyorum. Söyleyeyim mi? Hadi siz tahmin edin. İlk baş harfini söyleyeyim mi? S, S ile başlıyor. Ne söyleyeyim mi? Slime. Minişlerin yanında slime çıkması çok böyle önemli bir şey olurdu. Ünlüler çantasında labubu takarak şöyle çantalarını şey yapıyorlar. Ünlüler aslında böyle çantalarını göstererek böyle selam selam diyorlar labubulara. O yüzden ben bunu kabul etmiyorum. Dolayından eskiden miniş sevgisi labubuya bile geçmişti. Pazuzu diye bir şey vardı. Pazuzu diye bir şey. Eskiden öyle bir şey varmış. Ama şimdi bu minişlerin hepsini labubu geçemez. İğrenç bir tip. Size söyleyeyim. İğrenç tiplerden ben hiç böyle oyuncaklardan bayılmam. Mesela bu. Bu labubuya benziyor mu sence? Bir on saniyeniz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süreniz bitti. Labubu'ya benzemeyen bir canlı.
Labubu'nun bir canlısı yok mu ya? Labubu'nun dişleri böyle. Öyle. Oo. Onlardan ben bıktım ve şöyle yapıyorlar. Kapibara'yı geçti. Hatta Kapibara miniş ve arkadaşlar siz seçenek mi? Kapibara mini, miniş geçti yoksa bu min, bu kapibara mı geçti? Sticker kapibara geçti tabi. Bu oyuncaklar en altta kalan. Bu arada en altta kalanları söyleyeyim mi? Ne söyleyeyim mi? Pony. En altta kalan kesinlikle Pony. Kuromi sevgisi nereden çıktıysa bilmiyorum. Kuromi sevgisi Labubu. Miniş oyuncaklar en altta. Kuromi ve Labubu'yu bence hiç seçmeyin. Çünkü ben onları sevmiyorum. Kuromi iğrenç ama Hello Kitty annemin çocukluğunda varmış. Hello Kitty Hello Kitty Kuromi olmadan önce sihirci böyle büyü gibi bir şeymiş. Hikayesini anlatabilirim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir miniş yerine eski minişler yokmuş. Ama bir gün Hello Kitty dünyaya gelmiş. The kostümleri var.